Arkadaşlar yeni videodan selamlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Ruby oynayacağım XP koridorunda.
Hepsini ez ve geç.
Son zamanlarda Ruby gerçekten çok fazla güçlendi ve ön plana çıkmaya başladı.
Minyonlar doldu.
Hard maçlarda da görebiliyoruz.
Var, tamam.
Red'den mi başlayacaktı? Hard maçlarda da görebiliyoruz. Yani bayağı da iş yapıyor. Ölmüyor. Çok fazla vuruyor. Bu build'ini beraber deneyelim. AD build çıkıyorlar. Neler yapabileceğiz? Yalnız karşımda Guinevere var.
O kadar alışmışlar ki artık gerçekte kim olduklarını bile hatırlamıyorlar.
Ben o kahramana karşı XP koridorunda oynarken biraz arada kalıyorum genelde.
Altında gerideyiz.
Karanlığın üzerine güneş gibi açacağız.
Fanny orman basıyor da umarım kaptırmazlar.
Bu nasılmış ha?
Ya bunun ikinci skill'i birden atlıyor dan diye. Bir de atlamadan önce stun atıyor.
Gel buraya.
O yüzden kafa çok karışıyor. Yapacak bir şey olmuyor. Reaksiyon veremiyoruz. Ona karşı, Guinevere'a karşı oynamaktan bu yüzden nefret ediyorum.
Bak, orada dur işte. Ben kimsenin kuklası falan değilim bir kere, tamam mı?
Ne yapıyor orada? <laughs> Ne şey, ikinci skill'in klonu gibi roleplay mi attı acaba?
Yakala.
Ne yaptı?
Uğraşma benimle. Dans zamanı. Şimdi ikile.
Tamam, güzel. Böyle böyle bir süreye kadar farmlamamız gerekiyor. Daha sonrasında bir şeyler yaparız ama şu anlık bu şekilde gidelim.
Yakala.
Angela da var rakipte. Bu arada Fanny ve Gusion o tipi nicklerine dahi Hero'nun adını yazmışlar. Fanny yazmış biri, Gusion yazmış diğeri.
Ha, çok zayıfsın.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Kaçamazsın.
Kestim bunları bu arada ben.
Dans zamanı.
Güzel, bunu da keselim.
İyi oyundu. Bir düşman
Tamam, 10 numara. Kaplumbağayı bizimkini aldırmaya çalışalım.
Ha, ben şarkıların yolcuları her zamanki gibi olması.
İkinci skill'le beraber çarpatmasını engellemeye çalışacağım ama gelmedi bile.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Okey. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapmayı, abone
Elbette bir şeyin ne fazla.
Katledildi.
olmayı unutmayın.
Yakala.
Bu şekilde teşekkür ederim.
Merak etmeyin millet, biz aspirantlar her şeyin üstesinden geliriz. Şimdi ikile.
Seri katil.
Şuna bak.
2'de 2.
Benimle niye fight diyor acaba?
Buraya kadar.
Yakaladım ki.
Öldü bu. Çok güzel.
Hazır değil.
Beni herhalde bahçede gördü. Bahçıvan zannetti arkadaş. Ama bahçenin sahibiydik.
Aa, çok zayıfsın.
<laughs> Güzel kestik valla. Şimdi ilk itemimiz bitecek. Bu item Ruby'de bayağı iyi. Yani Ruby acayip fazla vuruyor. Benim karşıma da geldi. Ben şaşırıyorum resmen bu kadar hasarının olmasına.
Beni bekle. Geri çekil. Düşman katledildi.
Güzel, bizim takım da geriden başlayıp öne geçmesini bildi.
Fena gözüküyor.
İşimize gelir böyle olaylar. Tapta fight varken Aa, bu da burada.
Özgürlük yanı başımızda.
Tapa gidebiliriz o zaman. Bottan gider diye şey yapmadım ama şu an gelirim.
Kaçamazsın.
Fanny'yi fena tuttuk.
Katledildi.
Yakala.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu da ölür.
2'de 2.
Çok güzel. Hanabi'ye de dive atarız. Ultim dönecek. Öldük sanırım ya. Aynen. <laughs> Planım bu değildi benim. Planım gerçekten bu değildi. Onu çekecektim, kesecektik. Guinevere'ı hiç hesaba katmadım açıkçası. Cezalandırdı bizi reis.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bir test denemesi daha. Yakala. Özgür bir aklı hiç kimseler durduramaz.
Düşman katledildi.
Yakala.
Güzel, bizimkiler baya baya oynuyor yani. Biz sadece XP koridor görevimizi yapsak şu anlık kazanacak gibiyiz.
Özgürlük yanı başımızda.
Bizim Saber Fanny'nin hakkından gelmeyi başardı. Garip bir şekilde hiç inancım yoktu. Helal olsun Saber.
Aa,
Desteklerimiz senin de bro.
farklı yolun yolcularıyız. Her zamanki gibi. Olması gerektiği gibi.
Bir kuleyi yıktın. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Desteğe ihtiyacım var.
Dans zamanı.
Güzel.
Gel buraya.
Yine yakaladı ya.
Buraya kadar.
Düşmanı katlettin.
Nasıl kestik lan? Çok uzaktaydı ama öldü. Flash mı attı? Ne yaptı anlamadım. Bayağı uzaklaştı birden ama halledebildik. Sorun yok. Güzel. Buna bir de suikastçı girsek demek ki nasıl vuracak? Şu an bile böyle vuruyorsa. Koridorları açıyorum arkadaşlar ben. Onlar fightlasın. Önemli olan kuleler. Kuleleri açalım. Daha sonrasında gideriz zaten yardıma.
Takımın bir kule yıktı.
Bayağı vuruyoruz ya. İtemler tam çıkılı olmadığı halde. Tamam. Siperleri yok aslında. Devamı gelir.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Kaçamazsın. Dans zamanı.
Bir düşmanı
<laughs> Duvara flash atması güzeldi ama bir tık duvara flash kötü oldu.
Yakala.
Şimdi geliyorum. Oradan bir oyun yapabiliriz. Benim aslında kafamdaki fikir şu.
Dedikleri ne farkı var?
Flash ulti ile böyle arkaya markaya öyle bir şeyler yapmak istiyorum ama tabii pozisyonu yakalamak gerekiyor. Uy. <laughs> Tam, tam bunu kastediyordum valla. 10 numara 5 yıldız. Hiç rakip bile tahmin edememiştir eminim. Bu kostümü de çok seviyorum. Bu kostümle oynamak çok eğlenceli.
Kaçamazsın.
Çok güzel. Ben çıkmak istiyorum buradan. Bak yine ölmedik. Acayip fazla can çalıyor ya.
Kuleniz saldırı altında.
Şu Blue'yu aldıralım.
Yakala.
Geliyorum yardıma.
Yakaladım ki.
Güzel. Bunu da kesebilir miyiz? Yetmedi hasarımız ya. Kendine can bastı. Yap oğlum Saber şovunu derken kesemedi. Okey. Saber'ın aslında ultisi varmış. Neden atmadı bilmiyorum. Botu itmemiz lazım. Botta çok fazla farm var. Daha sonrasında gidebiliriz derken Layla itiyor. Tamam. Johnson beni götür o zaman be kanka. Aa, yok mu?
Ucunda özgürlük olduğu sürece hangi yoldan gittiğim hiç önemli değil.
Benzini neyse koyarız. Kankam. Bindir arabaya bizi.
Orada dur işte. Ben kimsenin kuklası falan Değilim bir kere, tamam mı?
Birini yakalayabilirsek. Heh. Şom ağzımı açtım. Şom ağzımı açtım valla.
Kaçamazsın.
Öldü bu.
Gel buraya.
Tamam, süper. Hasarımız çok çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Şu hasarı görünce kendimden geçiyorum.
Çok barizdi. Uğraşma benimle. Yakala.
Bunu flash atmak istemiyorum. Bunu da keselim.
Zamanı.
Tamam, çok güzel. Umutsuzluk da bitti.
Fena
Daha da hasarımız açıldı şu an. Yüksek ihtimal buradan maçı bitiremeyiz ama en azından bir şeyler deneyelim. Süper. Oh.
Kaçamazsın.
Takımın bir kule yıktı.
Hepsi doğdu. Aslında 1v5 atmak istiyorum. Yapabilir miyim? Emin değilim tabi.
Dans zamanı. Yakaladım ki.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Of of. Of, bu hasar ne? Rabi, bu hasar ne oğlum sen? Neymişsin be? Neymişsin be? Bu hasar ne yok ediyor? <laughs> Çok iyi, çok iyi. Vallahi çok fena vuruyor. Bunu da keselim. Güzel. Arkadaşlar bu maçımız bu şekildeydi. Umarım Ruby'nin AD build ile oynanan oyununu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hepsini ez ve geç.
Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. Julian orman yapacaktım.
呪術師なんだ。
Bu adam maçı trolledi. Son pick'ten Hanzo aldı. Abi Hanzo alınca smite yarıştıramıyorsun. Yutuyor ormanı. O yüzden Gold Lane'e geçeyim dedim. Bakalım neler yapabileceğiz. Çok fazla Julian isteniyordu benden. Oynayamadığımı çokça söyledim. Ama bu kadar isteği de kırmak istemedim. Ne kadar oynayamasam da sizlere ufak da olsa göstermeye çalışacağım neler yapabildiğimi.
の良心に従って人を助ける。
悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で。
Yani etrafın bir görüşünü alıyoruz. Görüş üstünlüğü çok önemli bu tarz kahramanlardayken. Gold lane'de falan gank yemeyelim.
因果応報は全自動である。悪人は法の下で初めて裁かれる。
Güzel.
俺の 性別も知ら ず恵みな んて名前を 付けた父親は、今もどこかで のうのうと生きている。
Buradan pek geçmez zaten ama en azından nehir görüşü tutuyoruz bizim ormanımız için.
俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。払います。
Düşman katledildi.
Birazdan deneyeceğim ufaktan bu arkadaşı.
Beklemem. Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Bunu düşürmemiz bayağı iyi oldu bu arada. Bir kere o toleransı gösterirse bize üstüne çokça gideriz.
後悔、恥辱。
Tamam.
人間の負の感情が呪い の源。
Kostüm de bayağı şık ha. Bu kostüm olmasa oynamam.
Düşman katledildi. Toplan. Takım arkadaşın
Çalabilir miyim bilmiyorum ama en azından deneyelim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
İyi, bizim Angela da kaldı, süper.
Saldır!
不平等な現実のみが平等に与えられる。
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada birkaç video öncesinde bana Instagram'dan yazan arkadaşların hesabında video çekebilirim demiştim. Çok çok fazla yazan oldu. Teşekkür ediyorum. Yayında mutlaka göreceksiniz.
知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。
Ben <clears throat> en az 2 veya 3 kişiyi alacağım bu şekilde. Cevap verdim aldığım kişilere. Ama daha da fazla, yani çok fazla istek gelirse belki bir iki tane daha aradan alırım.
不 平等な 現実のみが平等 に与え られている。
Dediğim gibi hiçbir karşılık beklemiyorum. Sadece yardımcı olmak için. Bir de ben kendi hesabımı kasmıyorum sezon sonuna kadar. Sezon sonu kasıyorum, orada video çekiyorum. Sezon başındayken böyle farklı hesaplarda takılıyorum. Bunu oynarız.
やってやる。
Güzel, bu da düştü. Ben bayağı öne geçtim şaka maka bu arada. Gerçekten çok öndeyim. Güzel çarmış. Ben bunun bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum.
称賛、後悔、知識。人間の死の感情が呪いの源になる。
Tamam.
Şimdi nasıl yapalım?
疲れた。
Bizim bir yerden sonra açılmamız gerekiyor. Şu koridorları falan itip dışarıdaki fightlara gidebilsek çok iyi olur. Koridoru saplanarak bir maç geçirmek istemiyorum. Bu hero'nun neden manasının olduğunu da anlamış değilim. Bence bu char'da mana olması bir tık gereksiz.
悪人が嫌いだ。更地に 手 がと感受性で一丁前に息をしやがる。
Manasız bir char olabilirdi. Karina da burada peşimizde.
自分の良心に従って人を助ける。
Güzel, ölmedik. Bizimkiler buraya çok uzak.
知らず恵 みなんて名前を付 けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。
İki kişi başarabilir miyiz buradaki fight'ı bilmiyorum. Denemek lazım. Saldır. Şu an giremeyiz. Can da yok, mana da yok.
恥辱。
Mana var da can yok.
感情が呪いの源になる。
なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。
Bu Q'su acayip vuruyor ha oturunca şaka maka. Çok fena vuruyor. Geldim. Güzel. Böyle böyle çakallayacağız arkadaşlar.
俺は強くなるんだ。
Tamam, bunu da çakalladık. Zask'a gideceğim. Ultisi yoktu onun. Yakalayabilirsem çok iyi olur.
パラゴンス。
Güzel, tamam. Kill bize kalmasa da olur. Önemli değil. Mid'i açarlar. Ben de bota tekrar dönerim. Xia'yı falan yakalarsam tekleriz.
Takımın bir kule yıktı.
Bunlar duo lane yapmaya başladı. Şimdi Franco'nun ultisi bir tık sıkıntı. Onun haricinde büyük bir problem yok ama ultisi sıkıntı onun. Şu an hazır değil tabi.
不平等な現実のみが平等に与えられる。
Birazdan dönecek. Döndü şu an. Öldük ya. Ha, çok iyi.
悪人が嫌い。
Ay, Angela çok iyi kurtardı lan. Vallahi bir an öldüm sandım.
一枚に息をし。
<laughs> Süpersin Angela. Ama bu farmları bırakamam.
因果応報は全自動ではない。
Tamam. Şimdi atalım base'imizi.
悪人は法の下で
8-0 oynuyoruz. Gold Lane'de Julian'la bu dakikada böyle önde olmak gayet iyi bence. Bilmiyorum. Main'leri söyleyebilir. 15 kill mi olması gerekiyor veya farmda eksiklik mi var? Main'iniz ise söyleyebilirsiniz. Bu benim bu kahramanla ikinci maçım bu arada. Bu kahramanda maçım yok. Çok güzel.
Lord'a saldır.
真相払います。不平等な 現実のみが平等に 与えられる。
Lord'dan sonra belki bitiririz maçı. Finishleriz. Bilmiyorum nasıl yaparız da. Finishlenebilir aslında. Öndeyiz kullanabilirsek. Güzel. Uf. Acayip yamuluyor.
Bir kule yıktı.
悪人が嫌い。更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしよう。
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Öldü sanırım bu. Güzel.
全部払えたか。
Bayağı fazla vuruyor. Belki ben önde olduğum için falan ama bilmiyorum. O da öldü. Ya herkesi tek atıyor. Gerçekten böyleyse ben bu kahramanı yeni main'im yapayım. Şuna bak. Angel ultisi var. Ama içeriye girebilecek kadar özgüvenli bir oyun yapabilir miyiz bilmiyorum. Franco etkeni de var. Franco'ya dikkat etmemiz gerekiyor.
因果応報は全自動ではない。
Takımın bir kuleyi
悪人は法の下で
Mana çok az ya.
yıktı.
Base atıyorum diyeceğim de çok ortada kaldık. Şimdi bir base atalım. Tekrardan geliriz. Yani mana yokken bir şey yapamayız. Biraz mana ihtiyacımız var.
俺の性別も知 らず明確な んての
Dediğim gibi tekrardan bu kahramanın mana ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Enerji usulü olabilirdi.
どこかでのうのうと生きている。
Ama yüksek ihtimalle Moonton'un vardır bir bildiği diyelim.
Deneyeceğim ama biraz dikkatli denememiz gerekiyor. Tamam, biliyordum Franco ulti atacağını. Karına da ölür. Devam edeceğim. Çok güzel. Çok güzel lan. Çok iyi çakalladık. Geleceğim tekrar. Geleceğim. Geleceğim. Geldim. Manyak. Aldım manyak. Güzel. Maçı manyakla sonlandırdık arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu maçımız da bu şekildeydi. Like, yorum, abone bunları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz efendim.